Fiyat düşüşü şu anda kalıcı mı? Önce ona bakalım. Kalıcı desek bile diğer faktörler, onlara bakalım. Petrol tarafında ben o geçtiğimiz yıldaki petrolün düşüşünü yarattığı katkıyı bu sene artık bulamayacağız diye düşünüyorum. Baz etkisinden dolayı o bir. İyi bir haber, kur tarafında bir parça gerileme oldu bugün enflasyonun düşük çıkması. O kur tarafındaki fiyatlama bozukluklarını, algılama bozukluklarını bir şekilde törpüleyecek, o iyi haber. Esas iyi haber bu enflasyondan Merkez Bankası başçıya geldi buradan. İyi haber çünkü işte görev süresinin bitmesine kadar iki toplantı kaldı. Yanılmıyorsam bir toplantı ya da iki toplantı kaldı. Herhangi bir şekilde faiz arttırmak zorunda kalmayacak veya bir baskı hissetmeyecek üzerinden. En azından Merkez Bankası PPK tarafına enflasyondan iyi bir doping gelmiş oldu.
Tabii burada aslında ürün bazında baktığımızda domates fiyatındaki sert düşüş mesela en çok dikkat çekenlerden biri. Domates bizim önemli ihracat kalemlerimizden biriydi. Ne zamana kadar? Özellikle bu Rusya ile yaşadığımız sorunlara kadar. Bu fiyat düşüşünün Rusya etkisinden, aslında Rusya'dan etkilenen bir tablo olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu kadar sert düşüş yoksa mevsimsel bir durum mu?
Ben Rusya olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığınızda bir iyi haber de aslında kış koşullarından geldi. Yani bu sene kış da çok sert geçmedi. Yani kış sert geçmiş olsaydı bu işlenmemiş gıda veya en azından büyük şehirlerin ihtiyacı olan malın getirilmesinde biraz sorun yaşanabilirdi. Öyle orada da bir sorun olmadı. Aynı şekilde üretim tarafında da soğuk kış koşulları çok olumsuz etki yapmadı. Hani bu bir pozitif taraf ama Rusya burada hakikaten çok önemli bir faktör. Buna sevinelim mi üzülelim mi kısmında biraz kararsızım. Hani bireysel olarak sevinmemiz gereken bir şey ama ülke açısından baktığımızda özellikle hani Rusya ile ilgili dış politikayı geçtim. Oranın yaratacağı sorunları daha önümüzdeki dönemde hissedeceğiz ama hani bu taraftan döviz kaybı, cari açık meselesi, petrol arttığı zaman bizim cari açığı eskisi kadar desteklemediği bir dönemde domatese de ihtiyacımız olacak. Yani domates ihracatının getireceği dövize de ihtiyacımız olacak. Hani burada biraz kararsızım ben. Yani çok sevinmem mi gerekiyor bilemedim.